Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle Facebook'ta nasıl e, is, isim altına yazı yazılır onu öğreteceğim. İlk önce Face'imize giriyoruz. Kendi profilimize. Şöyle hakkında tıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle hakkındaki detaylar. Tıklıyoruz. Sonra bir takma ad, doğum adı ve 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 benzeri ekle'ye tıklıyoruz. Takma adı işaretliyoruz. Sonra buraya istediğinizi yazıyorsunuz. Sonra profilin başında göster. Bu ne lan? Ben mesela Tofaş yazacağım. Ee, ne olabilir? Mesela e, bulalım. <clears throat> Ne olabilir ki? Şuradan siz yazıp değişiklikleri kaydet diyeceksiniz. Ben şöyle sil. Şu Tofaşı sil. Tofaş yazmak için onları profilin başında göster. Şimdi tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere yine girelim. Gördüğünüz gibi yanında Tofaş yazıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler.